Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte uzun zamandır çekmek istediğim ama çekmediğim bir video var. Boom Beach Frontliners videosu. Bu Supercell ve SpaceX diye bir şirketin anlaşmalı bir oyunu. Supercell oyunu diyebiliriz. Yani e, bu oyunu uzun zamandır da oynamıyorum. Yüklü, yüklüydü ama oynamıyordum hiç. Evet arkadaşlar, Multicraft sunucumuza gelmek istiyorsanız şifresi altı yüz elli alt, aslında şifreyi hatırlamıyorum. Gidip önceki videomuzdan bakıp bula, anlayabilirsiniz şifreyi. Evet, kesinlikle bakın. Uzun zamandır girmediğim için dosya indiriyor. Arkadaşlar bu oyuna iki güncelleme geldi ben oynamıyorken. Hiç bakmadım bile güncellemeye. Aa, bir de Brawl Stars'ı uzun zamandır oynamıyorum. Brawl Stars'a yakında gelecek şey yüzünden yükleyeceğim zaten. Bedava bir Daryl kostümü ve Omega kutu diye bir şey gelecekmiş Brawl Stars'a. Onu da uzun zamandır biliyorum. Galiba bir, bir ay falan oldu. İki ay olacak hatta bunu bileni. Süper Brawl Stars'ın Brawl Talk'unda anlatıldı bu Omega kutu diye bir şeyin geleceği. Ve Omega kutu Daryl diye bir kostüm de gelecek. Yani bedavadan kostümler. Önceki bu niye verilecek? Aslında Aralık ayının başlarında duyuru yapıp verecekler. Ama Aralık ayında da bir Brawl Talk var. Ee, yılbaşı güncellemesi mi ne oluyor? Bedava e, ücretsiz hediyeler veriyor hep Supercell Market'te falan.
Welcome back, Commander.
Falan işte. Onu göreceğiz. Hadi. Bakalım. Hop. Altıncı seviye oldum. Oha! Arkadaşlar. Bizden altıncı seviye olmak yirmi dakika kaç? sekiz. Bari sizin için atlayayım. Şeyim gidiyor ama yaygın joker kartları. Ama nerede ya? Şurada kullanılıyor. Bakalım. Mega yaratığa vereceğim.
Beşini de kullanıyorum. Ücretsiz sandığımızı alalım. İlk önce ücretsiz şeylere bakalım. Zaten ben de yakında bir, bir saat iki saat sonra okula gideceğim arkadaşlar. Yani okula gitmiyor değilim, bilin. Kaçıncı sınıfım derseniz beş. Ah, şunu ücretsiz bir değilsin. on beş bir şey kullan. Ah, elmas niye ya? Bakalım altıncı seviyede bir karakter geliyordu arkadaşlar. Zoka. Neredesin Zoka? Zoka, Zoka, Zoka. Bakın burada Zoka geliyor. Keşfet. Altıncı seviye. Ha, Zoka'yı alalım. Ben Zoka'yı almak istiyorum arkadaşlar. Savaşa geçelim. Arkadaşlar bu video yirmi dakikaysa otuz beş dakika falan sonra, on beş dakika falan sonra bitecek videoda. Bakalım. On, Zoka'yı alıp birkaç el oynarım. Yarınki videoda da Zoka'yı tanıtırım size. Günlük videolarımız var. Arada sırada videolar gelmiyor. Onlar önemli şeylerde oluyor. Ne? Beni olan bir savaşa mı koydun gerçekten? Öf. Bari saldırı yapalım. Bedava. Bedava şey. Ama öldük. Altı seviyeyim.
B. Built.
Sıhhiyeci. Sıhhiyeci olalım hemen. Hem bu ne işe yarıyor deseniz. Aa, koruyun beni. Bu silah kullanmıyor ki. Lan. He? Lan. Lan. Mega robot. Mega robot. Mega robot. Arkadaşlar mega robot yok. Gerçekten mi? Lan ben mega robot istiyorum.
Şşş. Bana mega robot verin lan. Arkadaşlar bize bari yardım edin. Canlar canlar. Lan! Birbirimize can basıyoruz ya. Heh, bizim de vurma şeklimiz arkadaşlarımıza vuruyormuş gibi. Aslında bedavadan şey arkadaşlar bu. <laughs> Şey kasma. Ver ver. Lan! Saldırın! Ee, sekiz yüzde şunu al. Lan! Siz kimsiniz be? Öf be, öf be arkadaşlar. Bu ne ya? Tarıcı seçiyorum. Mega robot. Bu oyundan mega robot kaldırıldı mı? La! Saldırın! <laughs> İki araç satın aldım. Ben iki tane araç satın almadım ki. Allah Allah. Ve uzatmalar mı?
Overtime. It's now sudden death.
Uzatmalara mı gittik gerçekten? Aa. Lan oraya sıklaştı oraya. Oraya. Sıhhiyeceğim. Hemen aracımızı alalım. Araç versene. Ben şuraya doğru basıyorum. Arabamla. Yok edeceğim burayı. Ve ben yok ettim kaleyi.
Victory!
Altıncı da olmuşum. Peynir madalyası aldık.
Gerçekten de peynir madalyası aldık ya. Ah. Arkadaşlar. E, bu bugünlerde evde sticker buldum. E, çıkartma. Hemen kullandığım tabletin arkasına yapıştırdım. Yani böyle bir şeyim de var. Ben sticker buldum ve hemen bir yerlere yapıştırmak istiyorum arkadaşlar. Ve ücretsiz sandık. Ne sıhhiyeciymiş be. Altı seviyeyim ha. Kaç? dört yüz. Siz kaç? dört yüz. dört yüzden başka yok mu? Evet. Bakalım ne yapacağız? Ağır silahlı. Bir on dakika daha oynayalım. Saat on bir olsun. Saat on bir olduktan sonra da ben hazırlanmaya başlayacağım arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ne? Aa, çok sinir ediyor bu şehirde çatışma beni. Mega yaratık yok. Arkadaşlar mega yaratık çok güçlü diye seviyorum ama ara, bu araçlar da güzel. <laughs> beş seviye aracımız var. Taarruzcu. Ben her zaman taarruzcu kullanıyorum. Lan. Lan. Lan bizim takım. Bizim takım. Böyle takıma yuh olsun be. Aldık. Şunlardan bir var araba. Ben gidip sizin mekanın içinden geçmezse. Arkadaşlar geçmiyor. Öyle bir şey ki araba kendi kendine kımıldıyor. Ha, tam da yerindeyiz ha. Lan araba! Sen ne zor kontrol ediyorsun lan? Seni yok edeyim. Yok. Burayı yok edeceğim. Yok edebilirim. Kendime güvenmem lazım.
B neutralized.
Ha. B yok edildi. İkidir B'yi yok edip duruyorum ben.
Aa.
A lost.
A'yı kaybedelim, bir şey olmaz. Yine alırız. Bana bas bana. Şşt, la bana bassana lan.
B built.
Bana bas bana. La.
A taken.
Şuradan. Canımız yükselmiyor galiba bu oyunda. Lan. Sen bizim mekana mı saldıracaksın kardeş? Sen kimsin bizim? Sen bana mı saldırdın? Bana başkasının yeri yok mu lan? La bana bas la, la bana bas. Patladı. Ulan var ya ben böyle şey yedim. Lan sonra süresi var. Lan. Sorsana lan. La sorsana lan. Aa, yere basıyor. Evet, kaybettik. Hayırlı uğurlu olsun.
Overtime.
Overtime.
It's now sudden death.
Lan! Saldırın! Arkadaşlar kaybedeceğimiz çok belli ama. Boşuna kaybettik.
Defeat.
Yenilgi, koca oyun hesabını kaybettik. Zaten tank kullanmaktan şeyim zaten. Hiç de hasar veremedim. Ben hep şey yaptığım için eksi dokuz yedim lan. Eksi dokuz.
Welcome back, Commander.
He, hoş geldin komutan. Yeni mi diyor? Bu ben senin gibi şey. Aa, Zoka'yı alacağım. <laughs> Yeni duyuyormuş gibi ya sanki. Evet. Şehirde çatışma haritasında başka harita yok mu?
Ağaç üç olacağım arkadaşlar burada. Ligler. Tablolar. <laughs> En yükseği otuz beş bin bin dokuz yüz on üç. Dedi Godi. Türk birileri yok mu lan hiç burada? Arkadaşlar. Oynaya, oynayan Türk yok mu? <laughs> Baksanıza. Hemen yakında Mobizen'i değiştireceğim arkadaşlar. X Recorder'a geçeceğim. Ve ittifakı, ittifaklar diye bir şey gelmiş. Sekiz, o yirmi yedi Hindistan cevizi. Alev bombası. Arkadaşlar bugünlerde biraz hapşurup duruyorum. Hasta olacağım. Heh, evet arkadaşlar. Bir el daha atalım ve videomuzu bitirelim ki ben bir hazırlanayım okulum için. Saat on ikiye çok var ama ne yapalım? O da bizim elimizdeki bir şey. Saat ona elli yedide bitmesi lazım video. Taarruzcu. Taarruz. Taarruz yapmaya geliyorum. Geliyorum. Ne? beş yüz. Aa, mega yaratık. Arkadaşlar mega yaratık buldum. Oh be, sonunda mega yaratık. Şşt. Arkadaşlar bu ne? La sana kim saldırmış? O gelenlerin var ya ben. Ya, yaklaşıyorsunuz oğlum, görmüyor musun?
A taken.
Ha, siz gidin.
B. Built.
Ben A'ya gidiyorum. A'ya, A'yı yok edeceğim. Yok yok. <laughs> Yok olacaksın lan. Burada kırmızılık görmek istemiyorum. Evet, yok edemedik tabii. Taarruzcumuz. Isındın mı sen? Evet, bayağı ısınmış. Aa, bir hava saldırısı alıp, alıp A'ya gitmez miyim lan? Şşt.
Lan! Sığıyacağım. Lan boşuna aldım. E bari gidelim mega yaratığa can basar. Al al al. Al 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 al. Al al. Sen alamıyoruz. Yok edin. Hadi. Siz burayı alırken ben gidip bir aya B'ye yardım. B'ye bir baskınımız olsun kardeş. Elimde maşa. on tane fenerin içinde maşa. Arkadaşlar
A built.
hemen bitsin şu oyun. Yok olurlar. Ve kazandım. Yine çok az hasar verdim. E arkadaşlar biz hasar vermeye yönelik oynamıyoruz. Biz kuleleri yok etmeye çalışıyoruz yani burada. yirmi dakika olmuş. Tam da şeyim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.